Merhaba arkadaşlar, bugün size Huawei Nova Y90 hakkında bir uzun kullanım detayları hakkında bir video yapayım dedim. Çok uzun bir video olmayacak. Bu telefon 2025 yılında alınır mı? Fiyat performans oranı ne kadar bir telefon? Biraz bundan bahsedeceğim. Huawei bu telefonda bize neler sunuyor, neler sunmuyor, eksi artı yönlerine bunlardan biraz değinmek istiyorum. Zaten bu telefonlara deneyimli biri olarak bu telefonlar bize nasıl bir performans sunuyor kısa sürede zaten anlıyoruz. Huawei Nova Y90 şu an 15.000 TL fiyatı ile satışta arkadaşlar. 15.000 TL bu telefon eder mi? En başta söyleyeyim size, etmez. Kesinlikle etmez. Bu telefonun olması gereken fiyatı düz 9.999 TL, 10.000 TL civarına bu telefonu alabilirsiniz. Artı ve eksi yönleri ne? Bunlardan da biraz değineceğim. Teknik detaylarını not aldım. Buradan biraz değineceğim teknik detaylarına, sonra kullanımla alakalı bilgilerimi size sunacağım. Arkadaşlar, telefonda 6.7 inç 90 Hz IPS bir ekran var. Bu fiyat bandında 90 Hz kaldı mı diye soracak olursanız neredeyse kalmadı ama dediğim gibi zaten en başta fiyatının telefon değil. Kendi halinde güzel telefon ama fiyatının telefonu olmadığını tekrardan söylemem lazım. Ekran kasa oranını beğendim açıkçası. Altta biraz siyahlık var ama üst tarafını bayağı inceltmişler. Hem de bayağı. Yani şu alt tarafta böyle olsaymış amiral gemilerindeki inceliği yakalayacakmış. Telefonun ekran kasa oranı güzel. İzleyeceğiniz videodan dahi, filmden, belgeselden dahi renkleri güzel veriyor. Bazı IPS'ler gibi soluk bir IPS değil. Telefonda Snapdragon 680 işlemci var arkadaşlar. Bu işlemci bize neler sunar? Şöyle diyeyim size, 4 tane orta seviye çekirdek mimarisi var. 4 tane de giriş seviyesi için, yani arayüzde gezmek için, ayarlarda takılmak için kullanabileceğimiz bir işlemci mimarisi var. MediaTek'in bu seviyedeki işlemcilerine göre daha iyi. Çünkü zaten performans olarak arayüz geçişlerinde vesaire veya Kirin 710'a göre Huawei'in bu fiyat bantlarının halinde satılan Kirin 710 modeller var. Ona göre çok daha iyi bir işlemci. Zaten üretim mimarisi 6 nanometre olduğu için telefonda ısınma vesaire sorunu da yaşamazsınız. Bu sayede arayüzdeki akıcılık gayet beğendim bu telefonda. 6 GB RAM, 128 GB da dahili hafızalı versiyonu ben şu an kullandığım model. Telefonda Google Play hizmetleri vesaire var mı diyen arkadaşlar YouTube'u görüyordur zaten. İstediğiniz WhatsApp, her uygulama buradan var. Gbox üzerinden bunları indirip arayüze ekliyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Ya açılma hızı olarak arada biraz bekletebiliyor, bir saniye fazladan. Ama zaten o da çok da mühim bir şey değil. Birkaç uygulama, Instagram, WhatsApp gibi uygulamalar Huawei'nin App Galerisinden zaten otomatik indirebiliyorsunuz. Onu da söyleyelim. Bu telefonun farklı renkleri de var. Açık yeşil rengi var. Ben onu çok beğendim. Bulabildiğimiz siyah rengi olduğu için bundan bir inceleme yapayım dedim. Telefonun en önemli detaylarından bir tanesi boyutları ne? 6.7 inçlik bu telefonda boyutlar 163.3 mm uzunluğumuz var arkadaşlar. 74.7 mm bir genişliğimiz var.
8.4 mm'de bir kalınlığımız var. Yanlardan hafif bir eğim var. Telefonu tek elle kullanımı gayet rahat. Yani ben tek elle kullanımda bu telefon beni rahatsız etmedi. Arka kamera tasarımı da hoşuma gitti bu arada. Yani biraz aldatma da var bu arada. Arka kamera tasarımından bahsetmişken telefonun kamera detaylarına da gireyim. Orada aldatmanın ne olduğunu anlayacaksınız zaten. 50 megapiksellik bir ana kameramız var. f1.8 diyafram açıklığına sahip. 2 megapiksel makro, 2 megapiksel de derinlik kamerası. Şurada da led flaşımız var. Yani derinlik kamerasıyla makro kamerasını kamera gibi koymuşlar ama aslında hiçbir işe yaramayan kameralar. Ana kameramız sadece 50 megapiksellik bir kamera olduğunu söylemem lazım. Bu da 1080 30 FPS'ye kadar video kaydı yapıyor. O video kaydının performansını şu an ekranda görüyorsunuz zaten nasıl bir performans verdiğini. Sabitleyici, optik imaj sabitleme veya dijital imaj sabitleme özelliği de yok. Bu telefonda en azından dijital imaj sabitleme olması gerektiğini düşünüyorum. Ama Huawei buna koymamış arkadaşlar. Ön kamerada 8 megapiksel f2.0 diyafram açıklığına sahip. Yani kameralardan çok bir beklentiniz olmasın.
Huawei Nova Y90 ön kamera performansı. Şöyle ters ışıkta göstereyim. Hani giriş seviyesi bir cep telefonu olduğu için inanılmaz bir performans beklemeyeceğiz tabii ki. Şöyle arka tarafı da alayım. Parlaklık kısayım biraz. Yani biraz patlatıyor tabii ki.
Yani batarya vesaire bölümüne gelmeden büyüklerinizi alabileceğiniz veya yedek olarak kullanabileceğiniz bir telefon. Navigasyon olarak kullanabilirsiniz. Yoksa ben bu telefonu alayım, PUBG oynayabilir misiniz? Oynarsınız ama çok düşük kalitelerde oynarsınız. PUBG Lite'ı biraz daha rahat oynatır. Snapdragon 680 böyle oyun işlemcisi değil ama oynatır. Ama kasa kasa oynarsınız böyle donmaz ama ağır ağır FPS'si çok düşük şekilde oynatır. Onu belirteyim. Herhalde 30-35 FPS'de falan, 40 FPS en fazla alır, öyle diyeyim size. 40 FPS'de PUBG oynayabilirim derseniz bunda 40 FPS'ye yakın bir skor vereceğini de düşünüyorum. Telefonda Bluetooth 5.0, Wi-Fi 5 özelliği mevcut. Tek mono hoparlörümüz var. Ses kalitesi nasıl? Ses kalitesini çok ahım şahım değil yani. 10.000 TL bir telefon alacaksanız onda nasıl bir ses kalitesi sunuyorsa bunda da o ses kalitesi var. Çift ses yok, dediğim gibi tek mono hoparlör var. Ses şiddeti, ses tokluğu vesaire çok beklentinizi yükseltmeyin yani. Giriş seviyesi bir telefondaki ses kalitesi bu modelde de var. Bu arada cihazda 5G desteği de yok, onu da söyleyeyim sizlere. Telefonun bence en beğendiğim yan ekrandan sonra diyeyim size 5000 mAh'lik batarya ve 40 Watt ile hızlı şarj olması.
Samsung'lar bile A56'da falan 40-45 wattlara anca geçmişken bu telefonda 40 watt ve 5000 mAh gayet başarılı. Şarj performansı da gayet güzel. Yani 5000 mAh ile bu telefonu bir günü çok rahat şekilde çıkarabilirsiniz. Telefonun eksi yönlerine hızlıca bir değinelim. Kamerada 1080 60 fps video kaydı yok. Video sabitleme özelliği yok. Bunlar büyük eksiler, bunu belirtelim. Telefonun 50 megapiksellik ana kamerasında böyle 5x'ten sonra yapılan her zoom 10x'e kadar yapıyor. Zaten ekranda da görüyorsunuz, gördünüz. 10x'te çektiğiniz fotoğraflar leş gibi oluyor arkadaşlar. Yani 5x'e kadar belki iş görür. Onun dışında iş görmez. Bu telefonu sadece baş çek. Şu anki 15.000 TL'lik fiyatıyla bu telefon alınmaz. Eğer böyle 7-8 bine ikinci el temiz bulursanız alabilirsiniz. Bu dediklerimi kafanızda oturtursanız. Sıfır olarak da 10.000 TL'nin üstünde bu telefon alınmaz. Onu net bir şekilde söyleyelim. Bu arada telefonda kulaklık girişi var. Yani özlemişiz bunları. Bu cihaz zaten çok yeni bir cihaz da değil. 2022 yılında çıktı. Biraz da yani halen de alınır mı? Satılıyor halen de ama nasıl bir fiyatlandırması varsa Huawei'in bu telefonu 15.000 TL aslında şu an nasıl koyuyorlar? Çok ilginç geliyor bana. Bence bu telefonun fiyatı böyle 10.000, 9500 civarına inerse o zaman iş göreceğini düşünüyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmenizi istiyorum arkadaşlar. Yorumlarda da Huawei Nova Y90 hakkında görüşlerinizi bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.